Sonra bir 10 sene, 12 sene sonra işte Akatlar'da yeni bir projemiz, o da bu bölgenin projesi başladı. Ve bugün burada Levent'te bir projemiz oluyor.
Bu otomatik kapat.
Aranızda buraya niye Levent dendiğini bilen var mı?
Hikayesi vardır.
Ben bir hikayesi var, size çok kısa özet olarak anlatacağım. Ben bu bölgede büyüdüm açıkçası. Buralar hep ormandı. Çocukluğumda benim. Ta Mecidiyeköy'e kadar ormandı. Fulya'da da bostanlar vardı. Biz çocukken oralarda uçurtma uçururduk. Bu taraflara gelmeye korkardık çünkü bazen kar yağdığı vakit bu taraflara tilkiler, kurtlar inerdi bu bölgeye.
Geri dönüş zor.
Yani Belgrad ormanlarının devamıydı, öyle düşünün. Ve burası şehir merkezinden uzak kabul edilen bir bölgeydi. Daha sonra burası İstanbul'a büyük göçlerden dolayı buralarda imara açılan bölgelerden biri oldu. Neden Levent deniyor? Birinci Abdülhamit zamanında 1700'lerde burayı Cezayirli Hasan Paşa, Osmanlı'nın kaptanı deryası, ona bölgeyi hediye ediyor padişah. Ve padişah oldu mu bölgeyi hediye edeceksin tabii yani. Al sana ufak bir hediye denmez değil mi? Neticede o da burada bir çiftlik kuruyor ve adını Levent Çiftliği koyuyor. Hepiniz biliyorsunuz Osmanlı döneminde Osmanlı donanmasındaki askerlerimize adına, oradaki denizcilere Levent deniyordu. Ve burası Levent olarak kalıyor. O tarihten bugüne kadar da hep Levent olarak biliniyor bu bölge. O yüzden Levent deniyor. Daha sonra burası şehir ihtiyaç duyulunca bu tarafa doğru büyümeye başladı. Hatta şunu söyleyebilirim. Biz Mecidiyeköy'deki ilk bina yapanlardan biriyiz. Tam 59 sene olmuş. Şimdi orayı da yıkacağız. Çünkü o günün şartlarında şöyle söyleyeyim size. Özellikle hep depremin gündemde olduğu bir dönemde İstanbul'un bu tarafına bakan yakası veya Anadolu yakasına bakan kum Marmara Adası'ndan gelirdi.
Deniz kumu.
Tabii Marmara Adası'nın oradan deniz kumunu alıyorlardı ve deniz kumunu yıkıyorlardı. Ne kadar yıkarlarsa yıkasınlar. İçinde her zaman tuz kalıyor onun. Tabii tuz kaldığı vakit demirle oksidasyona girdiği vakit demirin gücünü yok ediyor. Dolayısıyla depremin gündemde olduğu bu zamanlarda baktığınız vakit o tarihlerde yapılan bütün binaların o günün standartları, teknik şartnamelerine göre ve o günün beton dökme şartlarına göre, ki o zaman böyle betonyer falan diye bir şey yoktu.
Oksitlenmesi. Taşla.
İnsanlar, betoncular diye gruplar vardı. Onlar gelip betonu karıştırma işini onlar yapardı.
Elleriyle karın.
Yani ne kadar karıştırabilirlerse ve öyle dökülürdü beton. Dolayısıyla o tarihten ta ki bundan yani 8-10 sene evveline kadar baktığınız vakit hep teknik şartnameler, standartlar hep değişti. O binaların yıkılması lazım. Ben de bizim Mecidiyeköy'deki İbrahim Polat Holding'in merkezi olan bu binadan şimdi şeye taşınıyoruz, Piyalepaşa'ya taşınıyoruz. Orayı da yıkacağız. Ve hep İstanbul'daki binaların %70'i 80'i böyle. Bunların hepsinin yıkılması lazım. Öyle bir ortamda Mecidiyeköy'deki ilk binalardan biri bizdik, düşünün. Yani orada öyle o üst yol falan yoktu. Bir tane, iki tane şeritli, hatta yarı toprak bir yol vardı oralarda. Öyle bir dönemlerini hatırlıyorum ben buraların. Şimdi burada Levent'te yeni bir proje yapıyoruz. Güzel bir proje olacağına inanıyorum. Çünkü artık burası şehir büyüdükçe, özellikle 1980'lerde burası Emlak Konut tarafından yerleşim bölgesi olarak planlandı ve uygulandı. Hepinizin bildiği gibi Etiler'de evler hep böyle bir katlı, iki katlıdır. Zaman içinde ihtiyaçtan dolayı onların yerine apartmanlar yapılmaya başladı ve burası şehrin merkezi oldu. Yani merkezlerinden biri oldu. Çünkü İstanbul'un nüfusuna baktığınız vakit İstanbul çok merkezi bir şehir. Tek bir merkezi yok. Ama en kıymetli merkezlerinden biri de bu bölge. Zaten etraftaki banka merkezleri, bankaların genel müdürlükleri, alışveriş merkezleri, işte olan buradaki bütün yerleşimi siz de biliyorsunuz. Burası en değerli yerlerden biri oldu. Biz de burada güzel bir proje hazırladık. Projeyi değerli arkadaşım Gökhan Avcıoğlu çizdi, sevgili mimarımız. O size biraz sonra projenin ilgili bilgiyi anlatacak. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Şu anda hafriyatta olduğumuz 3 tane projemiz var. Piyalepaşa'nın ikinci bölümü. İnanılmaz bir zemin çıktı. Hafriyat yapmakta zorlanıyoruz. Akatlardan ankrajlar yapılıyor. Normalde 3-4 ayda yapacağımız işi herhalde biz 8 ayda falan yapacağız. Levent'te de öyle. Hepsinde inanılmaz sert bir zemin çıktı. Genelde mesela Piyalepaşa'nın birinci bölümünde zemin daha yumuşaktı. Biz hatta dedik ki inelim aşağıya, sert zemini bulana kadar indik. Ondan sonra da dedik buraya sadece ankraj değil biz garaj yapalım. Ve orada da herhalde İstanbul'un, bilemiyorum Kaan Bey, en büyük garajı değil mi? 4000 araçlık bir garaj oldu orada. Burada da zeminler çok sert çıktı. Onun için böyle aylar alacak onların hafriyatlarını yapmak. Yorucu bir iş ama iyi ki de sert zemin var. Biraz evvel anlattığım işte aklımızın bir tarafında hep deprem olmasından dolayı bizim için artı bir değer o.
Projeyle ilgili fazla bir şey söylemek istemiyorum. Burada genel projeyle ilgili bizim gayrimenkul grubumuzun başkanı Sayın Kaan Yücel şimdi sizlere bir projeyle ilgili bilgi verecek. Türkan Bey de mimarisiyle ilgili bize sanatsal boyutunu da anlatacak diyorum. Ben tekrar hepinize geldiğiniz için teşekkür etmek istiyorum. İnşallah sık sık tekrar görüşeceğiz gibi gözüküyor.
İnşallah.
Hepinize hayırlı günler diliyorum. Saygılarımı arz ediyorum.